Geçmişten günümüze dünyanın her bir noktasında gizemli ve tuhaf keşifler yapılmıştır. Ancak bugün hazırladığımız videoda Brezilya'da son dönemde yapılmış en ilginç keşiflerden bahsedeceğiz. Gelin bu gizemli ve tuhaf keşifler için videomuza vakit kaybetmeden geçelim. bir. Virüs. Brezilya'da yapılan tuhaf keşiflerden bahsetmeye yeni keşfedilen virüse devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi tüm dünyada hayat birkaç aydır Covid on dokuz adındaki virüs yüzünden durma noktasına geldi. Covid on dokuz tüm dünyada hızlı bir şekilde yayılım gösterirken Brezilya'da yeni tip bir virüs keşfedilmiş. Bilim insanları genleri bilinenlerden farklı bir virüs keşfetmişler. Brezilya'nın Belo Horizonte kentinde Pampulha yapay gölünden toplanan amiplerde keşfedilen gizemli virüsün genlerinin en az yüzde doksanına daha önceki viral çalışmalarda hiç rastlanılmamış. Brezilya mitolojisinde su kraliçesi Yara'dan esinlenilerek Yara virüs ismi verilen virüsün amipleri enfekte ettiği bilinenlerden önemli ölçüde küçük olduğu belirtilmiş. Virüsü keşfeden ekip yara virüs için şaşırtıcı kökene ve filojeniye sahip yeni nesil bir amip virüsü ifadesi kullanmışlar. Bu gizemli virüse dair çalışmalarsa günümüzde tüm hızıyla devam ediyor. iki. Kabile üyesi. iki bin on sekiz yılındaysa Brezilya'nın Amazon ormanlarında yaklaşık yirmi iki yıldır tek başına yaşayan bir yerlinin yeni çekilmiş görüntüleri yayınlanmış. Dünyanın en yalnız adamı olarak bilinen adam, diğer kabile üyelerinin hayatını kaybetmesi sonucunda yalnız kalmış. Çok uzaktan çekilmiş olan görüntülerde ellili yaşlarında olduğu tahmin edilen kaslı bir adamın baltayla bir ağaç kestiği görülüyor. Dünyanın en yalnız adamı, Brezilya hükümetinin yerli halklarla ilgili çalışan vakfı tarafından bin dokuz yüz doksan altıdan beri uzaktan takip ediliyor. Yerlinin Brezilya'nın kuzeybatı eyaletlerinden Rondonia'da yaşadığı bölgenin koruma alanı olmaya devam edebilmesi için yerli adamın yaşadığının kanıtlanması gerekiyor. Çünkü Brezilya'nın anayasasına göre yerlilerin toprak hakkı bulunuyor. Adamınsa şu ana kadar dış dünyadan hiç kimsenin onunla konuşmadığı tahmin ediliyor. Üyesi olduğu altı kişilik grupsa bin dokuz yüz doksan altıda çiftçilerin saldırısına uğradığında bir tek o hayatta kalmış. Ayrıca kabilesinin ismi ve hangi dili kullandığı da bilinmiyor. on metre uzunluğundaki anakonda. Brezilya'da büyük bir inşaatın yıkımı sırasında inşaat işçileri tarafından on metre uzunluğunda dört yüz kilogram ağırlığında dev bir anakonda bulunmuş. İnşaat alanında bulunan anakondadan ilk başta korkan işçiler daha sonra onu zincirlere bağlayarak etkisiz hale getirmişler.
Dev anakondanın bulunduğu haberi ise kısa sürede bölgeye yayılmış ve çok sayıda insan bu dev anakondayı görmek için alana akın etmiş. Bu esnada anakondanın zincirlenmesi çok sayıda hayvan hakları aktivistini rahatsız etmiş. Ancak böylesine büyük bir yılanı durdurmak için zincire bağlamaktan başka bir şey akla gelmiyor, öyle değil mi? Bulunduğu andan itibaren çevredeki herkese büyük korku saçan anakonda sonrasındaysa maalesef vurularak durdurulmuş. Birçok insan yılanın vurulmasına karşı çıksa da kimse devasa boyutlardaki yılanı kontrol edememiş ve onu vurmak zorunda kalmışlar. Böylesine devasa bir anakondanın kontrol edilebilmesi gerçekten imkansız. Sizce de öyle değil mi? dört. Dev zümrüt. iki bin bir yılında Brezilya'nın kuzeydoğusunda bulunan Bahia şehrinde emsalsiz bir zümrüt bulunmuş. Keşfedilen dev zümrüt bir nokta üç metre uzunluğunda ve üç yüz altmış kilogram ağırlığındaymış. Basında çıkan haberlere göre ise zümrütün değeri bilinmiyor. Ancak bölgede bir maden sahibine satıldığı söylenmekte. Bu dev zümrüt hakkında başka bir şey de bilinmiyor. Çünkü sahibi zümrüt yüzünden başına bela geleceğinden çok korkuyor. Dev zümrütün nasıl işlendiği, nerede saklandığı gibi şeyler hakkında hiçbir bilgimiz yok. Ayrıca dev zümrütün sahibine kötü şans getirdiğini iddia edenler de var. Hatta bölgede iki bin bir yılında Brezilya'da bulunan Bahia zümrüdü eline geçen herkesin hayatını mahvetmesiyle ünlü. Bazen değerli taşlar gözlerimizi kamaştırsa da bazıları zannedildikleri kadar değerli olmayabiliyor. Hatta hayatları mahvedebiliyorlar. Öyle değil mi? beş. Titi maymunu. Bilim insanları Brezilya'nın Rondonia eyaletinde tesadüfen yeni bir maymun türü keşfetmişler. Amazon yağmur ormanlarında bir grup kabarık tüylü gri maymunu araştıran bilim insanları hayvanların yeni bir türe ait olduğunu tespit etmişler. Pleistocebus paresis adı verilen primatlar aslında yüz yıldan daha uzun zaman önce biyologlar tarafından keşfedilmiş. Ancak yakın zamana kadar ayrı bir grup olarak tanımlanmamıştı. bin dokuz yüz on dörtte keşfedildiklerinde biyologlar bu maymunların küllü siyah titi türünden olduğunu düşünmüş. Ancak araştırma ekibi Paresis maymunlarının D N A'sını küllü siyah titi de dahil olmak üzere on farklı türle karşılaştırdığında belirgin şekilde farklı olduğunu keşfetmişler. Ayrıca keşif ekibi bu yeni maymun türünün neredeyse tehdit altında görülmesi gerektiğini belirtmişler. Ekip son olarak Paresis maymununun Brezilya'da bu yıl keşfedilen üçüncü, iki binden beri yirminci yeni maymun türü olduğunu da eklemişler. altı. Dünyanın en güçlü elektrikli yılan balığı.
Geçtiğimiz yıl Amazon'da dünyanın en güçlü elektrikli yılan balığı türü bulunmuş. Electrophorus voltai adlı türün sekiz yüz altmış volta eşdeğer bir elektrik akımı verebildiği tespit edilmiş. Bu alanda bugüne kadar bilinen en yüksek değer altı yüz elli voltmuş. Bu da yeni türü bilinen en güçlü biyoelektrik jeneratörü yapıyor. Aynı araştırmada Electrophorus vari adı verilen başka bir tür yılan balığı da keşfedilmiş. Bu iki türün de milyonlarca yıl önce ortak bir atadan evrildiği düşünülmekte. Araştırmacılar ayrıca yeni türlerin oldukça belirli alanlarda yaşadığını da tespit etmiş. Buna göre Voltai daha çok güneyde Brezilya bölgesinde, Vari ise daha ovalık bölgelerdeki sularda yaşıyor. yedi. Tünel. iki bin on yılında Brezilya'da en az on bin yıl öncesine ait yüzlerce tünel keşfedilmiş. Ülkenin Rondonia eyaletinde altı yüz metrelik tünellerden oluşan büyük bir kompleks bulunuyor. Yerliler bile bu tünellerin kökenini bilmiyor. Efsanelerse bu gizemli tünellerin tarihi hatta mitolojik kökenlerine işaret ediyor. Bazıları tünellerin Hintliler, Cizvitler, köleler ve hatta devrimciler tarafından oluşturulduğunu söylüyor. Öte yandan bunların büyük ihtimalle insan eliyle yapılmadığı üzerinde durulmakta. Bilinen tek şey bu tünellerin Brezilyalı yerliler tarafından yapılmadığı. Çünkü kıtaya Avrupalılar gelmeden önce Kızılderililerin tünellerin etrafındaki sert kayaları kazabilecek araçları olmadığı biliniyor. Bilim insanlarına göre ise tünellerin doğal bir jeolojik süreç sonrasında oluşmasına imkan yok. Tünellerin duvarlarındaki tırnak izleri ise henüz bilimsel açıdan açıklanamamış. Tarih öncesinde yaşayıp nesli tükenmiş dev armadillolar veya devasa tembel hayvanlar tarafından yapılmış olabilecekleri üzerinde durulmaktadır. Çapı beş metreye varan genişlikteki tüneller gerçekten de bölgeye uyum sağlayan ve kazma becerileri gelişmiş tarih öncesi hayvanlar tarafından kazılmış olabilir. Yine de bunu kanıtlayan hiçbir gösterge bulunamamıştır. Peki sizce bu gizemli tünelleri kimler yapmış olabilir? sekiz. Termit Tepeleri. Dünya tarihi her medeniyetin kendi krallığını kurduğunu bizlere gösteriyor. Ancak bu sadece insanlar için geçerli değil. Çünkü bazı hayvanlar da kendi krallıklarını kurabilirler. Mesela termitler. Brezilya'da bulunan dev termit krallığı görenleri şaşırtıyor. Araştırmacılar Brezilya'nın kuzeydoğusunda Büyük Britanya kadar bir alan kaplayan düzenli şekilde sıralanmış içi hala dolu termit tepelerinin yaklaşık dört bin yıllık olduğunu ortaya çıkarmış. Google Earth'ten kolayca görülebilen bu termit tepeleri böcek yuvası değil. Daha ziyade böceklerin yavaş ve istikrarlı bir şekilde kazdıkları birbirine bağlı sayısız yeraltı tünelinden oluşan devasa bir ağın sonucu.
Binlerce yıldır sürmekte olan termit aktiviteleri her biri iki buçuk metre uzunluğa ve dokuz metre genişliğe sahip külah şeklinde yaklaşık iki yüz milyon tepeyle sonuçlanmış. Kazılan toprak miktarı on kilometre küpten fazla, yani dört bin Gize piramidine eşit. Bu miktarsa tepeleri tek bir böcek türü tarafından inşa edilmiş en büyük yapılardan biri kılıyor. Peki siz daha önce termitlerin yaptığı tepelerle karşılaşmış mıydınız? dokuz. Kurbağa. Brezilya'da yapılmış en şaşırtıcı keşiflerden bahsetmeye devam ediyoruz. Bu sefer bilim insanları küçük Brezilya kurbağalarında floresan özelliği keşfetmişler. Brezilya'ya özgü kabak kurbağaların kendi çiftleşme çağrılarını duyamadıklarını keşfettiklerinde bilim insanları kurbağaların iletişim kurmak için kullanabilecekleri alternatif görsel sinyalleri aramaya başlamışlar. Aniden kurbağaların üzerine ultraviyole bir lamba yaktıklarında sırt ve kafaları yoğun bir şekilde parladıklarını görmüşler. Floresan desenler sadece U V lambası altında insan gözüyle görülebilmekte. Kabak kurbağaları Brezilya Atlantik Ormanı'nda bulunabilen minik, parlak renkli ve zehirli kurbağalardır. Araştırmacılarsa bu türü floresan olmayan türlerle karşılaştırmışlar. Kabak kurbağalarının kemik yapılarında daha fazla floresan olduğunu kanıtlamışlar. Kabak kurbağaları doğal ortamlarında gün ışığından aldığı U V ışınlarıyla vücutlarında floresan oluşturabilirler. Brezilya'da son dönemde keşfedilmiş en şaşırtıcı ve en ilginç keşiflerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Bu keşiflerle ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.